Ve Mart'a geldiğimizde çok güçlü bir reel pozitif faiz veriyor olacağız.
Pazartesiden beri aslında baskılanan bir endeks görüyoruz.
10.250'yi geçebilir miyiz acaba? Orayı geçip 10.400, 10.600 hamlesi gelir mi? Trump sonrası dünya çok volatil olacak. Faiz indiriminde daha yavaş gideceğiz, tempoyu daha yavaşlatacağız diyorlar.
Ocak ve Şubat'ta biraz bekle gör politikası uygulayacağını tahmin ediyorduk aslında.
İşte teknoloji hisseleri artık yeterince gidebildiği yere kadar gitti. Daha ne kadar gidebilir? Trump büyümeyi daha güçlü hale getirecek.
Herkese merhaba, Dünya Gazetesi TV'ye hoş geldiniz. Bugün güzel konuğum ALB Yatırım Baş Ekonomisti Filiz ERYILMAZ bizlerle. Filiz Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Hande, hoş buldum.
Tekrar görüştük sizinle, ne kadar mutluyum.
Evet, ben de çok mutluyum. Seninle olmak benim için de çok büyük bir mutluluk.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Onun için ben de davetin için çok teşekkür ederim.
Hemen başlıyorum o zaman. Biraz önce bir yurt dışı tarafla başlayalım. Sonra birazcık yurt dışı taraftan da sorularım olacak size. Aralık ayı enflasyon verimiz vardı. %1.03. Yıllık bazda da %44.38'e gerilediğini gördük. Beklentilerin altına gelen bir enflasyon verimiz var. Buna istinaden de biz ilk yayında sizinle değerlendirirken Ocak ve Şubat'ta biraz bekle gör politikası uygulayacağını tahmin ediyorduk aslında. Hani Aralık ayından sonra biraz bir faiz indirimlerini durdurur, bir bekler diye konuşmuştuk Merkez Bankası için ama enflasyon verisi düşük gelince Ocak ayında da bir beklenti oluştuğunu görüyorum piyasalarda. 23 Ocak'ta merkez kararı, sizin beklentiniz nedir? Faiz indirimi gelir mi?
Tabii, tabii. Hande, evet bekliyorum ben Ocak'ta. Hatta Mart'ta da bekliyorum. 250'nin üzerinde gelirse de çok şaşırtıcı olmaz. İddialı bir söylem oldu ama şu nedenle. Şimdi bizim çıpamız şuydu faiz politikasında. Aylık enflasyonun ana eğilimine bakacağız. Orada belirgin ve kalıcı bir düşüş bekliyor olacağız. Ve enflasyon beklentilerinde Merkez Bankası'nın beklentilerine uyumlu olması lazım. Evet, hala bu çıpa, yani para politikası aksiyonlarında geçerli, fakat artık reel faiz, yani reel politika faiz ayarlaması ve bu nedenle de gerçekleşen enflasyonda yıllık bazda aslında Merkez Bankası'nın bakmaya başladığı bir diğer çıpa dersek çok yanlış olmaz. Dolayısıyla Merkez Bankası diyor ki ben sıkılığı koruyacağım. Nasıl koruyacağım? Enflasyon, yani yıllık enflasyon düştükçe, yıllık enflasyon düştüğü kadar 200-250 baz puan ya da 200-300 baz puan kadar bir reel pozitif faiz olacak şekilde ne yapacağım? Politika faizini düşüreceğim diyor. Tabii bunun için elbette bir gerek şart var. Eğer olur da aylık enflasyon ana eğilimi gerçekten kontrolden çıkacak kadar çok güçlü olur, sürpriz yönde yukarı yönde evrilirse elbette her ne kadar teknik olarak reel pozitif faiz ayarlama gücü olsa da elbette bundan bir miktar vazgeçecek bir Merkez Bankası olacaktır. Ama şunu biliyoruz, zaten piyasayı hazırladı Merkez Bankası. Aralık ayı için de hazırlamıştı enflasyon. Çok sürpriz olmadı bir yön itibariyle. Ocak, Şubat'ta da söyledi zaten aylık enflasyon ana eğilimde bir yükseliş olacak dedi. Şimdi dolayısıyla bu cepheden bakarsak eğer, niye ben bir faiz indirimi bekliyorum? Çünkü şimdi 23 Ocak'ta açıklanacak karar ve hemen ondan yaklaşık 1-1,5 hafta sonra enflasyon datası gelecek ve yıllık enflasyon 42'lere kadar gerileyecek. Şimdi 47,5'da sabit tutarsa 5,5-6 puana yakın bir reel pozitif faiz vermiş olacak. Bunu istemeyecektir. O nedenle Bir buçuk hafta sonra gelecek enflasyona göre hareket ederek aşağı çekecek.
Aşağı.
Sonra Şubat'ta ocağın enflasyonunu alacak. Orada bir 4-4,5'luk aylık enflasyon bekleniyor. Şimdi her ne kadar aylık enflasyon ana eğilimi yükselse de ocağın yıllık bazı güçlü olduğu için, yani baz etkisi güçlü olacağı için yıllık enflasyon gene düşecek bu sefer. Ve Mart'a geldiğimizde çok güçlü bir reel pozitif faiz veriyor olacağız. O nedenle ben Mart'ta 200, şimdilik 250 bekliyorum hem Ocak hem Mart'ta, ama onun üstüne de çıkabilir diye düşünüyorum. Yani 250'nin üzerinde gelirse de bu çok şaşırtıcı olmaz. Piyasada 500 baz puan beklentileri de var. Yani onu konuşmak için biraz erken.
Biraz iddialı oldu şu an için 500 baz.
Evet, bence biraz erken ama ben Ocak ve Şubat'ta, özellikle Mart için söylüyorum. Ocak ve Mart'ta, Mart için eğer Ocak-Şubat aylık enflasyon ana eğilimi Merkez Bankası'nın beklentisinin çok ötesine geçmezse bir 250 baz puan daha geleceğini düşünüyorum Hande.
Peki beklentiniz dahilinde o zaman. Şimdi son birkaç gündür bu hafta pazartesiden beri aslında baskılanan bir endeks görüyoruz. 10.150'nin üzerine çok fazla gidemedi ve 10.150 seviyesinden sonra hep aşağıya doğru gelmeye başladı endeks. Beklentiniz dahilinde de Ocak ayında endeks tarafında yorumunuz ne olur? Piyasada ne beklersiniz?
Evet Hande, şunu görüyoruz dediğin gibi, yani biz 10.250'yi geçebilir miyiz acaba, orayı geçip 10.400, 10.600 hamlesi gelir mi? Özellikle yılbaşından hemen sonra faiz indirim beklentileriyle. Fakat endeks yani 10.000 üzerinde bile kalmakta zorlanıyor. Biraz önce baktım 9.930'da endeks. Neden böyle? Çünkü hala gevşiyor olsak da, faiz indirimleri olsa da reel pozitif faiz vermeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Dolayısıyla orada çok net parasal gevşemenin hem makro hem mikro anlamda yakın vadede etkilerini, yani şirket bilançoları, karlılıklar üzerine beklemiyoruz. Dolayısıyla büyüme tarafı da baskılı gideceği için parasal gevşemede ve yani reel pozitif faiz vermeye devam edeceğimiz için bunun hani borsa tarafında çok güçlü satın alınmadığını görüyoruz. Dolayısıyla borsada bir katalizör eksikliği var. Dolayısıyla o katalizör eksikliği sebebiyle de işte 10.000'in üzerinde bile tutunmakta güçlük çeken bir endeks var.
Zorlanıyor.
Yatırımcı da belli dirençlere geldiğinde açıkçası hani önünde tam net göremediği için işte yabancı gelir mi, ne zaman gelir? Buralarda da bir takım hani hala çok netlik olmadığı için belli dirençlerde satışa geçmeyi tercih ediyor. Yani bir katalizöre ihtiyaç var. Tabii herkes şunu soruyor. Yani Ocak ayında 250 baz puan bile ufak ufak artık fiyatlara girdi. İşte sorun şu. Faiz indiriyoruz ama sıkı kalmaya devam ediyoruz. Hatta makro ihtiyati adımlarla sıkılığı daha da artıracak adımlar atıyoruz.
İşte oraya da gelecektim aslında. Hatta böldüm, kusura bakmayın.
Evet.
Şimdi bu TL ve döviz kredilerde de orada büyüme sınırını yine aşağıya çekti aslında. Zaten faiz indireceğim evet ama sıkı durmaya da devam edeceğim diyen bir merkez vardı. Bunu da gerçekleştirdiğini zaten görüyoruz bu adımda.
Evet.
Ama acaba hani faiz indirimleri de gelmeye devam ettikçe başka nasıl bir aksiyon olabilir? Sıkılaştırma adımlarına dair başka ne görebiliriz sizce?
Evet, yani bence şu an uyguladığı işte krediler üzerindeki o tavanları Ayarlama şeklinde adımlar atacağı kanaatindeyim ben. Eğer çok ihtiyaç duyarsa, yani enflasyonda işler yolunda gitmezse faiz indirimlerine ara verecektir. Söyledi zaten, her toplantıda benden faiz indirimi beklemeyin dedi. Ya faiz indirimini biraz daha askıya alacaktır ya da işte faiz indirimini daha ölçülü yapacaktır.
8 toplantı da o yüzden olabilir. Değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Daha az toplantı sayısı geldi çünkü.
Kesinlikle öyle. Bence kamuoyu baskısını azaltma da var burada işin içinde. Dolayısıyla o makro ihtiyati adımları, yani krediler üzerine net net de sıkılaştırıcı adım çok şaşırtıcı olmadı. Çünkü Hande, hedefimiz %21. Şu an biz hala %44'lerdeyiz. Dolayısıyla Türkiye'de şöyle bir şey var. Faiz indiriminin sinyal etkisi çok güçlü olacağı için o faiz indirim beklentileri beklentiden Merkez Bankası'nın atacağı adımların çok ötesinde fiyatlanma durumu söz konusu olmasın diye Merkez Bankası parasal gevşemeyi önleyici bir taraftan da adımlar atıyor. Çünkü bir hedefimiz var ve hala enflasyonda da istediğimiz noktada değiliz. Ben yani bu senenin ikinci yarısından itibaren orada belki bir miktar daha ufak ufak rahatlama olursa olabileceği kanaatindeyim. İlk yarı bu şekilde devam ederiz diye düşünüyorum makro ihtiyati adım tarafında.
Çok kısa da bir yurt dışı tarafa o zaman değinelim. Son FOMC raporundan sonra Fed'in faiz kararını etkileyecek çok fazla veri akışı yoktu aslında ama bir hizmet PMI tarafında beklenti üzeri veri geldi. Hatta işte salıydı sanırım, 2 gün önceydi. Orada da ABD 10 yıllıklarda ve dolar endeksinde yükseliş gördük veriden sonra, beklenti üzeri veriden sonra. ABD borsalarında düşüş gördük, kripto paralarda düşüş gördük. Hatta Nasdaq Teknoloji Endeksinde de yine o gün yukarıda açmasına başlamasına rağmen de yaklaşık %2 gibi bir eksi de kapattı. Şimdi aslında 2025 yılı içerisinde FED tarafında da bir faiz indirimi gelmesi fiyatlanmaya başlandığını görüyoruz. Şimdi burada bir tablomuzu da getirelim. Bununla birlikte şimdi Trump'ın da tabii etkileri konuşuluyor piyasaya. Bir de ABD faizlerinin yüksek olduğu söylemleri var Trump'ın da. 20 Ocak'ta da yine tabii göreve de gelecek. Trump'ın etkisiyle birlikte de yurt dışı tarafta piyasa beklentinizi öğrenmek isterim. Bir ilave olarak da tabii ki altında. Orada da bir Trump etkisi bekler misiniz?
Hı hı. Tabii Hande şöyle, yani son 1,5-2 haftadır Amerika'dan gelen verilere baktığımızda bize şunu söylüyor. Amerika'da ekonomi hala güçlü ve iş gücü piyasası da görece güçlü kalmaya devam ediyor. Evet, biz bu programı Perşembe çekiyoruz. Yarın tarım dışı istihdam datası gelecek.
Evet.
Asıl son sözü orası söyleyecek. <clears throat> Ama en azından beklentilere paralel bir tarım dışı istihdam datası gelirse manşet verilerde orada da hala görece sıkılığını koruyan bir veri bekliyor olacağız. Ama tabii yarınki veriyi bir görmek lazım. Çünkü sürprizler de yapabiliyor. Ona göre değerlendirmek lazım. Dolayısıyla genel olarak baktığımızda hala ekonomi sıcak, iş gücü piyasası da güçlü olmaya devam ediyor. JOLTS verisi örneğin sürpriz yaptı. Beklentilerin üzerinde geldi.
Evet.
Ki Fed'in baktığı önemli bir veri. Tabii bir de onun üzerine dün akşam FOMC tutanakları geldi. FOMC tutanaklarında da dikkat çeken noktalar var. Örneğin ilk kez Fed üyelerinden Trump ve Trump'ın uygulayacağı politikalara dair söylemler görüyoruz ve diyorlar ki Trump'ın uygulayacağı tarifeler, göç politikaları enflasyon üzerinde yukarı yönlü risk yaratabilir diyorlar. Bu nedenle faiz indiriminde daha yavaş gideceğiz, tempoyu daha yavaşlatacağız diyorlar.
Dolayısıyla aslında yani bu son FOMC'de Powell'a da soruldu ama hep imtina etti özellikle bu politikalar üzerine yorum yapmaktan. Dolayısıyla piyasada merak ediyordu. Acaba kendi aralarında Trump'la ilgili ve politikalarla ilgili konuşmuşlar mı? Evet, konuşmuşlar. Dolayısıyla şahin oldukça FOMC tutanakları. Dolayısıyla piyasada diyor ki evet, yani üyeler arasındaki bu neredeyse hemfikir oldukları enflasyon üzerine yukarı yönlü riskler arttı meselesi gerçekten 2025'te daha az ve daha yavaş faiz indirecek bir Fed'e işaret ediyor. Zaten şu an CME Watch tarafına baktığımızda orada Haziran ya da Mayıs. Şu an Haziran'a attı piyasa. Son gelen veriler çok güçlü olunca Mayıs'ta da olmaz bu iş. Haziran'da olur şeklinde. Dolayısıyla tabii verilere bakmak lazım. Fed enflasyona başta bakarak hareket ediyor. Ama Trump'ı da işin içine koyacak olursak ve Trump'ın uygulayacağı politikaların da enflasyonist olacağını işin içine koyarsak bence de yani bir ya da iki şimdiki projeksiyona göre faiz indirecek bir Fed şaşırtıcı olmaz. İlginç bir şey Hande, o da şu: piyasa bir yön itibariyle şahin tutanaklara bile biraz sevindi. O da şu: faiz artırımına dair aralarında hiçbir şey konuşmamışlar. İma bile yok bununla ilgili. Çünkü son bir haftadır Amerika'da iyi gelen verilerle Trump da göreve gelecek. Acaba bırakın hani faiz indirmeyi, faizi sabit bırakmayı, acaba Fed yeniden faiz artırır mı? Yaz aylarında böyle projeksiyonlar oluşmaya başladı. En azından piyasa diyor ki, böyle yorumlar var yurt dışında. Yani en azından iyi tarafı şu: faiz artırımına dair bir ima görmedik. Bu da iyi tarafı olarak bakılıyor. Dolayısıyla Trump göreve geliyor.
Peki şimdi bu kadar belirsizlik var ya Trump göreve geleceği için. O zaman bu biraz altına olumlu etkisi olmaz mı belirsizlikten kaynaklı? Daha güvenli liman olarak görülebilir belki.
Kesinlikle öyle. Şimdi şunu söyleyeyim. Trump sonrası dünya çok volatil olacak bir kere. Bence 2025 yılının ana gündem maddesi volatilite olacak. Dolayısıyla tabii hangi politikayı hangi sertlikte ne kadar uygulayacağını bilmiyoruz. Göreceğiz bunu. O açıdan hemen hemen tüm varlıklarda volatil bir seyir beklediğimi söyleyebilirim. Şimdi altın tarafına geldiğimizde ben önce yani baz senaryomu söyleyeyim. Ben yükseliş bekliyorum altında 2025 yılında. Ama 2024'teki kadar güçlü bir yükseliş beklemiyorum. Daha makul bir getiri olacağını düşünüyorum. O açıdan 3000 dolarları görebileceğini düşünüyorum altının. Yani şu an işte 2656 dolar civarında. 3000 dolar mümkün gibi. Fakat piyasa çok ikiye ayrılmış durumda. Piyasa diyor ki bir kesim hayır öyle değil. 2025 yılı baskı yılı olacak. Çünkü Trump eşittir güçlü dolar, Trump eşittir güçlü Amerikan 10 yıllıkları ve bunlar da altının önemli rakipleri. Dolayısıyla şimdi piyasanın anlaşamadığı, öngöremediği şey şu: ne kadar güçlü dolar bizi bekliyor, ne kadar baskılı parite ve gelişmekte olan ülke para birimi bizi bekliyor, bunu bilmiyoruz. 125'ler, 130'ları zikredenler de var dolar endeksi için yılın ilk 6 ayında. Ben açıkçası yılın ilk 6 ayında güçlü dolar bekliyorum. Çok agresif bir seviye olmasa da. Dolayısıyla euro dolar paritesinde ve gelişmekte olan ülke para birimlerinde de baskın olacağını düşünüyorum açıkçası. Evet, Trump bunu istemeyecektir. Çünkü dış ticaret açığını kapatmak isteyen, ihracatını artırmak isteyen bir yönetici olacaktır ama şimdi hem enflasyon güçlü, hem ekonomi güçlü, hem de Trump politikaları daha sert olacağı için ilk döneme göre güçlü dolar yaratacaktır. Hatta yıl genelinde olacaktır ama ilk etapta, ilk 6 ayda bunu daha fazla hissederiz diye düşünüyorum. Onun için bu altını baskılayacaktır güçlü dolar bir yön itibariyle.
Bitcoin ön plana çıkacak diyeyim. Dolayısıyla bu da altından rol çalacaktır diye düşünüyorum belirli düzeyde. Bunlar Trump'ın altını baskılayıcı tarafı ama tam da senin söylediğin gibi piyasa şunu öngöremiyor. Şimdi Trump kaynaklı belirsizlik ne kadar oluşacak? Mesela ne gibi belirsizlik olabilir? Çok güçlü tarifeler uygularsa ülkelere bir sonraki adımının ne olacağını bilemediğimiz için güvenli liman talebi yaratabilir. Veya çok güçlü genişleyici maliye politikaları bütçe açıklarını daha da yukarı çekebilir. Ve hükümet tekrar kapanma meselesiyle karşı karşıya kalırsa yeniden güvenli liman ihtiyacı altına bir alım getirebilir. Fakat bunun ne ölçüde olduğunu bilmiyoruz. Bunu bir tarafa koyalım. Tabii yine merkez bankaları bence en büyük gücü oradan alacak. Başta Çin. Çin Kasım'da zaten alımlara başladı. Hindistan oyuna girerse, yine Polonya, Macaristan gibi ülkelerde alımlara devam etmesini bekliyor Dünya Altın Konseyi ve genel böyle bir hakim beklenti de var. Rusya-Ukrayna öyle kolay bitecek gibi görünmüyor. Her ne kadar Trump ben gelip bitireceğim dese de jeopolitik risklerden de destek alacak. Dolayısıyla bilinmeyen taraf güvenli liman gömleğini ne kadar giyecek altın? Bunu bilmiyoruz sadece. Çünkü dönem dönem güçlü dolar da güvenli liman gömleğini altından çalabiliyor. Güçlü dolar da olacağı için onu bilmediğimiz için 3000 doların üstüne çıkmasını sağlayacak tam da senin söylediğin şey. Çok güçlü bir güvenli liman gömleği giyerse bunu da uygulanan politikalar belirleyecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla gram altında da %30-35 gibi böyle biraz enflasyon üzerinde bir getiri, makul bir getiri bekliyorum ve hem ons altın hem gram altında yılın ikinci yarısında daha belirginleşeceğini düşünüyorum. Özellikle yükselişin ve gram altının da 2025'in ikinci yarısına itibaren diğer dönemlere göre dolar TL'den birazcık daha güç almasını beklerim. Çünkü TL'deki reel değerlenme momentumunun yılın ikinci yarısında biraz azalarak artık TL nötr harekete doğru yıl sonuna doğru gideceğimizi düşünüyorum. Onun için bu yıl geçtiğimiz yıl gibi gram altında %54,5, ons altında %27'lik getirileri beklememek gerekir diye düşünüyorum.
Şimdi bizim 2024 yılındaki belirsiz ve zor yılımız yurt dışı tarafta şimdi 2025'te o tarafta daha fazla olacak gibi. Çünkü biz bir şekilde bir yere kadar yol kat edebildik. Artık biraz öngörebilir hale geldik şimdilik hani bizim taraftaki ekonomi yönetimini. Ama orada yeni yönetime başlayacak bir Trump var. Birçok belirsizlik var şu anda. Yurt dışı piyasalar için belki 2025 daha zor geçebilir diyebilir miyiz acaba bizimle kıyaslarsak?
Kesinlikle öyle. Bence oldukça volatil olacak her şeyden öte. Yani çok daha iyi bir konjonktür olsa da volatilitesi yüksek bir piyasa olacağını düşünüyorum. Tabii burada soru şu, hani örneğin endeksler üzerinden gidecek olursak Amerika'da işte teknoloji hisseleri artık yeterince gidebildiği yere kadar gitti. Daha ne kadar gidebilir? Trump büyümeyi daha güçlü hale getirecekse, genişleyici politikalar uygulayacaksa bu endekslere yarayacak. Burada bence artık Amerikan endeksleri tarafında biraz daha böyle small cap dediğimiz, daha böyle faiz indirimden daha fazla yararlanabilecek ve özellikle Trump'ın tarifeleriyle birlikte ülke içinde daha fazla üretim yapma potansiyeli olan, çünkü ithalatı kısıtlayacağı için bu şirketler daha çok ön plana çıkacak ya da getiriyi bunlar daha fazla sağlayacak. Ama şunu da görüyoruz hani örneğin bu hafta başında gördük. Tayvan menşeli bir firmayla işte Nvidia ile ilgili bir yine yeni bir yapay zeka ile ilgili haber akışıyla yeniden yukarı gittiğini de gördük. Yani şunu da beklememek lazım.
Tamamen işte bu özellikle yapay zeka hikayesi kaynaklı olarak temel hikayenin de tamamen bitmesini de beklememek lazım ama temkinli olmak lazım. Özellikle bu başta muhteşem yedili olmak üzere pozisyon alırken diye düşünüyorum. Çünkü orada artık belirli düzeye gelmiş getiriler ve belli düzeylere gelmiş çarpanları da görüyoruz hisselerde.
Evet, çok fazla yukarıya gittiği için artık biraz aslında korkutması lazım belki. Çok orada cesaretli davranmamak gerekiyor.
Evet.
Ha, bu demek değil ki daha gitmeyecek. Evet, ama burada birazcık belki pozisyonları azaltıp ya da biraz daha temkinli yaklaşmak gerekiyor dediniz.
Evet.
Evet. Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. İyi ki geldiniz tekrar.
Ben çok teşekkür ederim Hande. Seninle yayın yapmak her zaman büyük mutluluk benim için. Ben de tekrar çok teşekkür ediyorum. Kıymetli davetin benim için.
Peki, iyi seyirler diliyoruz efendim. Kendinize iyi bakın. Dünyada kalın. Hoşça kalın.